Şekilde birim karelere bölünmüş zemin üzerinde A, B, C, D ve K noktaları belirtilmiştir. Buna göre koordinat sisteminin orijini hangi nokta olursa K noktasının koordinatları dörde eksi üç olur diye soruluyor. Şimdi baktığımızda koordinat sisteminde verilen bir noktadan orijine ulaşmak istiyorsak bu koordinatın tersi yönünde hareket etmemiz gerekecek. Yani dörde eksi üç noktası olarak aldığımızda dört apsis, eksi üç de ordinat olacağı için buradaki dördü eksi dört, eksi üçü de artı üç olarak düşünelim. Şimdi x ekseninde hareket ederken sağa ya da sola hareket edeceğiz. Yani yatayda. Y ekseninde hareket ederken de dikeyde hareket edeceğiz. Buradaki eksi dört de bize yönü gösterecek. Yani dört birim sol tarafa doğru hareket etmemiz gerektiğini gösteriyor. Sol tarafa doğru hareket edecek olursak bir, iki, üç, dört birim hareket ettik. Şimdi de dikeyde yukarı doğru üç birim hareket etmemiz gerekecek. bir, iki, üç birimde hareket edince buradaki orijin noktasını A noktası olarak bulduk. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.